Merhaba, bugün 28 Mayıs 2016. Sevgili ikizler, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl senin için çok sosyal ve hareketli geçebilir. Kişisel hedeflerin için bazı grup çalışmalarına, seminer, workshop, dernek, kulüp ve benzeri ortamlara dahil olabilirsin. Birçok yeni bilgi öğrenebileceğin gibi yaşama bakışın ve gelecek hedeflerinde de radikal değişimler olabilir. Daha özgür ve idealist hissetmen hem iş hem de özel yaşamına olumlu yansıyabilir. Mesleğin teknoloji, elektronik, bilim, bilişim, astronomi, hatta astroloji ile ilgili ise çok daha yaratıcı ve başarılı olacağını söyleyebilirim. Ağustos ortalarında yakın çevren ve kardeşlerinle ilgili mutlu olacağın gelişmeler olabilir. Güzel bir seyahate çıkabilir, arzu ettiğin otomobili alabilirsin. Ekim ayından itibaren ise iş ve kariyer konularında gelişme ve büyüme imkanların artacak. Şu günlerde bazı engellerle karşılaşıyorsan sabırlı ol. Güzel günler yakında. Hak ettiklerin seni bulacak. Kasım ayında özellikle iş çevren ve yakınlarındaki kadınlarla ilişkilerine dikkat et. Ani gerilimler ve anlaşmazlıklar yaşayabilirsin. Hırslı ve kıskanç kişilerden uzak durmanı tavsiye ederim. Aralık ise aşk ve özel ilişkilerinde en şanslı ayın olacak. Mutlu yıllar.